Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda duvardan paso alma parametreleriyle alakalı birkaç program göstereceğim. Örnek bir program üzerinde düz üçlük takımımızla ve stoğumuzun sıfır olduğu bir programımız var arkadaşlar. Şimdi ben bu mevcut formdan onda bir daha almak istiyorum. Yani şu üst kısımdan onda bir daha almak istiyorum. O yüzden yapmam gereken yöntemlerden birincisi tekrardan bir takım oluşturmak. Düz 3 kullanıyordum. Düz 2.9 tanıttım. 2.9 ismini tanıttım. Çapını da tanıttım. Ve tekrar start diyorum. Şimdi arkadaşlar bu toplamda yani takım bölümüne, takımın parametreleriyle yazılan bu bölüme toplam pasosunu alıyor. Yani toplamda onda bir almış al diyorum ben burada. Peki bunu stok kısmından yapacak olursak nasıl yaparız? Tekrardan programımı kopyaladım. Şu kısımda stok bölümümüz var. Eğer tik olursa görmüş olduğunuz gibi hem duvar hem taban ortak bir şekilde paso alıyor veya bırakıyor. Biz bunu ne yapacağız? Stok bölümünden inaktif yapıp sadece duvar stoğuna örneğin onda bir alacağız demiştik. Yarısını yazıyoruz. Eksi 0.05 %5 yazdım ve start dedim. Bu da aynı şekilde duvardan onda bir almasına tekabül ediyor. Peki bu programlarımız bizim çepeçevre yapılan programlar, mixed yapılan programlarda nasıl oluyorlar? Kopyalarım tekrardan yaptığım bir programı. Mixed'e çevirdim. Burada da tam tersi arkadaşlar. Yani ben buradan onda bir almayı hedefliyorsam takımımı düz 2.8 tanıtmam gerekiyor.
Arkadaşlar. 2.8 tanıtıp buradan onda 1 almasını sağlıyorum. Stok bölümünden de aynı şekilde eğer ben burayı stok bölümünden ayarlamak istiyorsam da tekrardan düz 3 tanıtıp stok bölümüne eksi 0.1 stoğunu al diyorum arkadaşlar. Duvarlardan pas alma parametreleri, yöntemleri bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.